Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü çalışmalarını aralıksız devam ediyor. VASKİ 2021 birinci etap içme suyu ve kanalizasyon yatırım programı kapsamında Gevaş ve Gürpınar ilçesine bağlı muhtelif mahallelerin yeni içme suyu deposu yapım işi tamamlandı.
Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon Dairesi Genel Müdürlüğü altyapı noktasında içme suyu şebeke ilavesi, su deposu, terfi binası, foseptik, kaptaş, ilave kanalizasyon hattı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Vaski Plan Proje ve Yatırım İnşaatı Dairesi Başkanlığı 2021 1. Etap Kanalizasyon Yatırım Programı kapsamında Gevaş ve Gürpınar ilçesine bağlı muhtelif mahallelerinin içme suyu sorunu gidermek için harekete geçti. Ekipler hummalı bir çalışma başlattı. Bu kapsamda Gevaş ve Gürpınar ilçesine bağlı muhtelif mahallelerin yeni içme suyu sorununu çözecek yeni içme suyu deposu yapım işi tamamlandı.